Hayal edebileceğin en soğuk yer neresi? Peki ya en sıcak? Hadi öğrenelim. İlk durağımız Antarktika'nın Doğu Platosu. Burada sıcaklıklar dondurucu eksi doksan üç santigrat dereceye kadar düşüyor. O kadar soğuk ki nefesin anında donabilir. Sırada Rusya'nın Oymyakon kasabası var. Burada kış sıcaklıkları eksi elli ile altmış santigrat derece arasında dolanıyor. Hayatta kalmak için arabanı yirmi dört saat çalışır durumda tuttuğunu bir düşün. Şimdi ısıyı biraz arttıralım. İran'ın Lut Çölü'nde yüzey sıcaklıkları yetmiş santigrat dereceye kadar çıkıyor. Burada hiçbir şey yaşayamaz çünkü aşırı sıcak. Bir de Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Ölüm Vadisi var. bin dokuz yüz on üç yılında elli altı santigrat dereceyle rekor kırdı. Dünyanın en soğuk yerlerinden en sıcak noktalarına kadar. Duraksama, doğa bizi şaşırtmaktan asla vazgeçmiyor. Daha fazla harika video ister misin? O zaman beğen ve abone ol. Bir sonraki sefere görüşürüz.